Evet beyler, bu sefer farklılık yapacağız. F C yirmi dört oynamayacağız. Hep F C yirmi dört oynadık. Dedim bir farklı oyun oynayalım. Bu oyunu hepiniz biliyorsunuz az çok. Ko- bir tane bebek var. Bu kü- küreyi oraya soktuyduk. Bebekler fışkırdı içeride. Şimdi onun Noel bölümü çıkmış. Biraz da ondan oynayalım. Bir farklılık olsun yani. Hah. Buraya geçiyoruz kardeşim. Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuk kardan yapılmış bir adam istedi. Tamam hocam. Bir kardan adam yap. Kar topu yuvarlayarak vücut yap diyor. Kar topu yapalım. Bak burada da toplanıyoruz zaten.
Nice.
FIFA'dan pek bir farkı yok da bunu nasıl şey yapacağız? Büyüteceğiz.
Performans krem.
At baba. He. Oğlum. Büyüyün lan. İkisini aynı anda büyütüyorum kardeşim. Şunu bir büyütek şurada. Hah. Vücut yaptık şimdi. Bunu götürüyoruz. Yapıştır. Şuradaki topu da yapak. O da güzel. O da büyük.
Tamam, bu da olmuş. Kafayı da koyak. Ne yapacağız? Kafa için yuvarla diyor. Tamam. Kafayı da yaptık kral. Yapıştırdık. Oğlum ne oluyor lan? Trabzonlu galiba. Süslemeleri ekle bir fotoğraf çek demiş. Kömür. Kol alak. Önce koldan başlayalım madem. Bir tane daha yok mu aynısından? Bu nasıl kol ama? Bunu şuraya yerleştirek. Selam dostlar. <laughs> Öf. Büyük oldu biraz. Sigma.
Belligol! Belligol! Bellingham!
Devam, devam kardeş. Gözlerini yapacağız. Bir kömür daha koyak şuraya. Zaten nereye koymamız gerektiği sanki bir iz var gibi ya. Lan. Şöyle bir ağız yapalım. Öy. Çok geniş ağız oldu bu ya. Hop. Şunu da koy. Tamam. Tüsü yerleştir. Gömlek yapacağız. Gömlek giyiyor ya. Biz giymiyoruz ama. Bir de aşağı sallayak. Şurada bir tek daşşak yapalım.
Yani kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız.
Tek başına bir ordusun kral. Başta gö- altında gölgeliyor taraftar. Şimdi, şimdi ne yapacağız? Süslemeleri ekle ve bir fotoğraf çek. Şuna şapka var. Bu şapkayı beğenmedim ya. At bunu. Bu ne lan? Fötür. Bir Polat Alemdar şapkası yok mu kral? Bu iş yapar herhalde ya. Yok lan bunu al şunu. Gel lan buraya. Dri. Yine kafasına koydu ya. Neyse at kal. Boynuna doluyorum kardeş. Süslemeleri ekle ve bir fotoğraf çek. Öne açılıyor gibi. Açalım o zaman. Nasıl açılıyor lan? Ana tövbe tövbe. Yine bu bebek çıktı ya. Ne yapacağız oğlum şimdi?
Elemanla savaşıyoruz. Dri. Neredesin lan? Ananı avradını. Al kardeş. Oğlum kayboluyor lan. Öleceğiz ama. Nereye kayboldun? Tekte mi vurmamız lazım? Yallah kardeş. Oğlum ne kadar kolsuz adam ya. Allah şunu. Vay ipne vay. Bir de gülüyor lan. Ahmet ne gülüyor lan? Ananı avradını. Ne kadar atıyor lan? Vurma lan bir daha. Ahmet Bacı. Heh. Karda adam bir fotoğrafını çek. Kafasını unutma. Topla baba. Yapıştır. Eleman neredesin? Yani sen şurada soğuk suda yüz sana ceza. Hop. Nasılsa fotoğraf falan çekince her yerden sen çıkıyorsun ama. O ne lan? <laughs> Karanlık odada fotoğrafı geliştir. Kapı açıldı. Karanlık odayı son bölümde hatırlayayım. Hiç sevmezdim orayı. Ben bizim lift vardı. Şuraya takıyorduk, kapı falan açıldı. Kadim dostum nerede acaba? Onun bebeği burada ya. Oda yeterince karanlık değil. Kapıyı kapatırız. Çıkar babam. Ne oluyor lan? Çıkartılmış filmi tak. Taktık. Annen gibi. Uuu. Benim karnımı doyur diyor. Fit me. Aç köpek. Burayı nasıl buraya bağladın oğlum? Boş bir biberon al. Tamam. Mutfaktan sütü bul. Mutfak. Mutfak nerede lan? Hah. Dolaptaydı süt genelde. Burada peynir falan var. Karpuz yiyor kötü bebek ya. Yukarıda hindi var. Ha. Sütü buraya boşaltmış. Eski yerinde duruyor süt ya. Biberonu bebeğe ver. Al lan. S- Sıç. Hemen sıçıyor oğlum bu ya. Metabolizması o kadar hızlı ki yedi ya zort diye. Boşaltıyor içine. Bir reklam girdi oğlum. Hani reklam girmiyordu bu oyuna ya? İnterneti kapattık. Oğlum niye eğildin lan? At şunu şuraya. Üst katta Noel kıyafetini bul. Bulalım hadi babam. Noel kıyafeti.
Anana, oğlum ilk kez gördüm bu oda ya. Bu mu Noel kıyafeti? Şapka lan bu. Tamam, işimiz gücümüz yok. Bir tane bebekle uğraştık ya. Noel yemeğini hazırla. Hindiyi dondurucudan çıkar. Az önce gördük hindiyi. Çıkaralım. Bizim robot Nift nerede ya? Öldü o adam ya. Bu ibne yüzünden öldü ama. Dri. Lan oğlum. Gir lan içeri. Bir şey. Kapı çalıyor. Oğlum bebeğin ziyaretçisi var abi. Bir bebek daha mı geldi? Kapıya bak. Oğlum sen baksana. Niye hep biz bakıyoruz? Aç lan şu kapıyı. Her boku yiyin kapıyı mı açalım? Açak. Kargocu mu geldi lan? Bu ne lan? Hay aslan. Bizim lift gelmiş vallahi ya. Ölmedim mi lan? Dokuz yandı. Hediye getirmiş. Hediyeleri ağacın altına koy. Yüklen babam. elli kilo var ya. Ne getirdin mi sen böyle? Neredesin oğlum? Gidiyor. Ağacın altına koy. Sağdaydı bizim mekan. Koyduk. Tüt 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 tüt. E şimdi? Ananı avradım. Yemek yap. Kapat şu dolabı ya. Elektrik israfı. Yangın sıcak. E ne yapacağız? Yangın söndürücüsünü al. Söndürücü nerede olur? Girişte olur ben bildiğim.
Senin kafanı sikeyim.
Tahminimce. Ama hiç söndürücü görmedim. Bak bakalım şöyle bir söndürücü var mı? Patlayacağız oğlum. Lan sen de bak lan. Yangın söndürücü bul. Gel buraya.
Tabii efendim.
Korkma oğlum, niye korkuyorsun sen ya? Çekil oğlum şuradan git. Söndürücü, söndürücü. Aha söndürücü burada ya. Söndür bro. Fırını aç. İçine niye giriyoruz oğlum fırını ya? Saçma sapan işler yapıyorlar ya. Koy lan şunu geri. Koyamam. Fırının içinde ne işim var benim ama? <laughs> Ee, tünel gibi oğlum. Bu ne? Yürü bro. Terliyorum.
Hiçbir gelişim şu an yok. Terliyorum. Bu konuda kıyafetlerini
Ne oluyor lan? Ananı avradı. Hindiyi kovalıyor bebek.
Lan oğlum. Neyse korkmadım. Sıfır tepki vereceğim videoda. Korkmayacağım hiç. O ne lan? Bebek neredesin lan? Sen gel lan buraya. Bir daha yakacağım seni. Ölmüş. Gir içeri. Kapat lan kapıyı. Çalıştır bro. Uçtuğunu göremedik. Gel lan. Hindiyi gezeceğim. Hindi, de hindi oradaymış ama. Kapat. Oğlum gir içeri, gir gir.
Göklerde kartal gibiydi.
Ay götünde kara duman çıkıyor. Hindiyi masaya bak. Koydum. Ne yapıyorsun lan? Sen mi? Bu benmişim. Senin adın mı var lan? Adı ne? Ona. Ona da ne oluyor oğlum sen? Ona da da bala bırak. Otur. Oturak reis, kızma ya. Akşam yemeğini ye. Oo, kafaya ki ya. Seker kim böyle. O, o ne? Tamam robot şunu döv lan.
Siktir lan.
Sen bunlara racon kesidin son. Bu ne lan? Peluş oyuncaklarını mı yiyeceğiz? Ee, neyden başlayalım? Tavşan yiyelim. Yapıştır baba. Sırayla herhalde sırası var ona göre. Eh. Kütür kütür yutuyor vallahi. Yemeğe devam et. İyi, tamam. Uj, oyuncak sesi geliyor zaten. Oyuncakları yıkama. Lan. Oğlum sinirlenme, bıçağı götüne saplarım bak nerede o? Vallahi devam, devam et şunu. Kedi çevirme. Aha. Kara kedi de buradaymış yani.
Ananı avradını bilmem sen ne yapıyorsun?
Neredesin lan? Yedik kral, kusura bakma artık. Yemeğini bitir. Biberon iç. İçelim ya. Eyvallah reis. Bizi sütle besliyor ama. Ne oluyor ama? Lan? Robot, <laughs> robot geldi oğlum. Pezevenk bebek. Hmm, Ben de mi öldürdü robot gibi? Lan benim kardeşim adam. Oğlum seni ben tasarladım. Ayıp değil mi?
Bana ne amına koyayım?
Malafatı mı kaldırdın? Ee, Bir dakika dur. Bu kadar kardan adam olmasının sebebi şey olabilir mi? Hani buraya gelip çıkamayan bakıcılar varmış ya. Bu kadar bakıcılar varmış ya. Oğlum bu ya. Bunların kardan, onların kardan adamlar mı ne acaba?
Her lan sana Seyit.
Bu nasıl kardan adam? Kafası da olmuş bu tam. Devam devam. Ne yapacağız? Yemek odasına geri dön. Tamam. O ne lan? Oğlum gelmeyin lan. Gitarı vallahi saplarım bir yerine bak. Ananı avradım. Ne oluyor oğlum? Aa! Gülmeyin lan. Vallahi sıcak su dökerim üstünüze. Biz şuradan vınlayalım. Ne yapıyorsun oğlum? Kapı kayıp hediyeleri bul. Allah Allah. Çık lan şuradan, çık çık çık. Şuradan çıkamıyorsak demek ki burada bir yerde. Aynen. Meydanda yatıyor. Topla baba. Hediye istiyor.
yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Al lan. Buraya daymış bir de. Hop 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 hop. Oğlum sen niye biberon emin lan?
Sana ne amına koyayım?
Oğlum sen niye mutsuzsun lan? Gözüne ne sokmuşlar sen kırmızı kırmızı. Dayı kör. Şu dayı da Karadenizli öyle. Allah. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Siz niye kaybolmadınız lan? Başka bir kapı açıldı herhalde. Yo. Al. Al babam. Tamam, açılan yerlerde hediyeler demek ki. Açık olan. Şşş. Korkma korkma. Devam devam devam. E oğlum hani hediye nerede ama? Kapıyı açmış. Şartel martel vardı burada. Çek. Dur lan bunu kaldır. Hediye herhalde kürek olduğumuz yerde. Sen... Atla sen de atla aşağıya. Atlayamıyorum oğlum. Bekle seni bir mahvedeyim de. Sen hediyeyi gör.
Of. Korkmayacağım dedim bir de ya. Aklım aldı ya. Hediye isteymiş. Al sana hediye. Tak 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 tak. Etkilenme lan. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ananı arıyorum.
Korkuyormuş. Al lan al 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 al. Vallahi. At bu silahı ya. Şu hediyeyi vermedik. Al reis. Sen istediğin hediye olsun. Nereye açtın? Burayı açtı. Burada kitaplar mı vardı? Bir şeyler. Ha, şu kağıtları topluyorduk kandillerden. Şurada şifre çözüyorduk. İlk başta deneye deneye çözmeye çalıştım. Burada buraya bir yere saklamıştır bu. Hop. Burada yok. O zaman şurada aşağıdaki oda. Dur. O ne lan? İn lan. Oğlum inemiyoruz. İlla dolanacağız mı? İn kardeş. Şu odada ne olduğunu hala görmedim hiç. O ne lan? Küçük kardan adam var. Ananı avradım. Bak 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 bak. Gel lan buraya gel. Şerefsiz. Hepinizi yok edeceğim oğlum. Robot da alıp kaçacağım buradan. Al lan. Hediye. Hediyeleri aç. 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 Oh <laughs> sıçtı. Bu neymiş lan? Silah. Tak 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 tak. O ne lan? İğrenç bir şey ama. <laughs> Şu tokmakla dövek şunu ya. Gü. Öyle ama. Elemanı yatağa koy diye. At şunu. Koyalım şunu da çabucak. Öldüreyim şu bebeği bir. Kazanalım yani, yeter artık ya. Gözlere bak. Son hediyesi. Aha. Nift'in hediyesi. Al lan. Bunu sana vermeyeceğiz mi? Nift'e vereceğiz. Hey. Bebek mi veriyor hediye? Yine karşıma bir şey çıkacak diye çok korkuyorum ya. Bu ne oğlum? Oğlum yine mi öldürdünüz amına bu robot? Ne içtiniz siz bundan ya? Bak lan. Ay hayal mi görüyoruz oğlum biz? Ne oluyor lan?
Oğlum git lan buradan. Malı da kaldırmış bana doğru ya. Of. Oğlum böyle bir şey hayal etmedim ben ya. E, aynı şey oldu tekrar. Gelecek şimdi doktor mu gelecek?
No!
No.
Why did you bring him here?
Onu neden buraya getirdik? Kimi buraya getirdik hocam?
Not this time.
Bu sefer değil. İyi tatiller. Sezonluk içerik artık tüm bölümlerde mevcut. The Baby Yellow son bir çılgınlık için geri dönecek. En son haberler ve duyurular için sosyal medyadan bize katıl. Ha, tamam, devam. Videoyu da burada bitiriyorum beyler. Burada da on bir tane topladım. Kendim birini bulamadım. Neyse kapat. FIFA videolarında görüşmek üzere beyler. Kanala da abone olursanız sevinirim artık.